Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün annemle soruları cevaplayacağız.
Annemle soru cevap.
Ben de Lego oynuyorum. Bak şurada Lego var. Silah bak. <laughs>
Başlayayım mı sorulara?
Evet.
At boyunda bir kedin mi olsun isterdin? Kedi boyunda bir atın mı olsun isterdin?
At boyunda bir kedim olsun isterdim.
Neden?
Çünkü onun üstüne binip ve şapka takardım. Sert şapka, bir de onun kedi at kadar büyük kediyi bir ip takardım, böyle gezerdim. Zıplaya zıplaya.
Harika.
O yüzden.
Peki sen bir karınca kadar küçülmek mi isterdin? Bir zürafa kadar büyük olmak mı isterdin?
Karınca kadar. Çünkü karınca kadar olduğumda direkt onu olaya bir su dökersiniz. Onun şimdi duralım.
Hmm.
Parti gibi.
Her suya girebilmek için mi?
Evet.
Seni su canavarı.
Hı.
Peki uzayda gezmeye çıksan nereye giderdin?
Uzay hani uzay
Ay'a mı, yıldızlara mı? Öyle düşün.
şey hani uzaylılar
Ha.
dünyaya girip bir adam çekiyorlar ya.
Ha.
Ona binip bir aşağıdan adam çekmek isterdim.
Ha, uzaylıların dünyalarına gitmek isterdin yani. O da güzel. Peki, mesela öğretmen olsan bugün.
Hı hı.
Baran da senin öğrencin olsa ona ne öğretmek isterdin?
Bir sürü matematik. Hem de çok uzun matematik.
<laughs> Eyvah.
Sonra bir de çok uzun İngilizce, bir de çok uzun Türkçe.
Ben de matematiği de severdim.
Baran matematikten bence de hiç hoşlanmadı. <laughs> Matematik cevabından.
Ne?
Peki, bir hayvana soru sorabilseydin, hangi hayvana ne sormak isterdin?
Kediye hadi denize girebilir misin diyelim. Kedi de denize girdim mi ben onu denize laçı severdim.
Senin canın tatil çekti anlaşılan.
Evet.
<laughs> Denizi mi özledin?
Evet.
Az kaldı. Peki son soru. Çıkarabildiğin en komik ses ne?
<laughs> Çok komiksin ya. Çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hayır.
Dur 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 dur. Bu kadar değil. Bir de bana sor.
Oo, sıradaki gelsin. Başka sorular mı, aynı sorular mı?
Başka.
Kamerayı çeviriyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Başka sorular mı sorayım? Tamam. Bunu sorduk arkadaş. Hı. Sabah uyanınca ilk ne yapmak istiyorsun?
Bunu yapmıştım ya eskiden. Ama bu sefer başka bir şey deneyeceğim.
Olsun.
Mesela ne yapmak isterdim?
Kameraya çekmemiştik.
Ne yapmak isterdim? Pizza yemek isterdim. Uyanır uyanmaz pizza.
Uyanır uyanmaz. Süper kahraman olsan adın ne olurdu?
Süper Baran.
Süper Baran.
Direkt.
Şu anda deniz kenarında olsak ilk ne yapardın?
Çok büyük bir kumdan kale ama yapamıyorum.
<laughs> Bahçeye bir şey ekebilseydin ne ekmek isterdin?
Sonsuz şeker ağacı.
Şeker ağacı mı? <laughs> O da güzel.
Hem de sonsuz. Hiç ölmeyecek yani.
Hmm.
Hani bitkilerin de ölüm günü var ya. Hiç ölmeyecek.
Oyuncakların konuşsalardı sana ne söylerlerdi?
<laughs> Öldüm. Ozan öldürdü bunu her tarafını.
Evet bak kollar
Evet.
Bence beni biraz daha düzgün kullanın derlerdi.
bak bak kollar bak kollarla çekiştirdik çekiştirdik kolları koptu.
Aynen.
<laughs> Sence hangi hayvan çok iyi araba kullanabilir?
Ben deniz olayım.
Keçi.
Keçi neden?
Çünkü Goat Simulator diye bir oyun var. Orada keçi araba kullanıyor. Sen keçi oluyorsun, araba kullanıyor.
He. Bir ejderhan olsaydı adı ne olurdu?
Ejderhacık.
<laughs> Çok yaratıcı.
<laughs>
Peki, yediğin en acayip yemek neydi? Koş kapıya.
Yediğim en acayip yemek brokoli.
Hmm, brokoli mi?
İğrenç bir yemek.
Kötüsün ya. Evde hepimizin uyması gereken bir kural koyabilseydin ne olurdu?
Hepimizin uyabileceği bir kural. <laughs>
Ne oldu, cevap yok.
Neydi?
Evde hepimizin uyması gereken bir kural koyabilseydin ne koyardın?
Ben baba geldi. Ben baba geldi.
Yemek yememe ve uyum. Aa, bir tane değil mi?
Ve uyumama.
Bir tane mi?
<laughs> İki tane de olabilir.
Ha, yemek yememe ve uyumama.
Nasıl büyüyeceğiz o zaman? Nasıl dinleneceğiz? Nasıl vücudumuzu toparlayacağız?
İşte başka şekillerde başka.
Evet.
Anne, anne birazcık kafam gözüktü.
İkisinden nefret eden bir Baran. Haydi o zaman görüşmek üzere yapın. Kapatalım.
Dur bir, ben de istiyorum bir
Görüşürüz.
Yaptın sen.
tane.
Baştan sen yaptın. Bay bay yap.
Ben de bir tane son.
Sonu yaptık.
Bay bay.